Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, 3-4-5 yayınlarında gerçel sayılar 2 bölümüne geldik. Hemen ilk testin ilk sorusundan başlayalım. Aşağıda düzgün altıgen eş 6 bölgeye ayrılmış. Yani ben buradaki bir bölgeye S versem buradaki tüm bölgeler S olmak zorunda. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamının tüm altıgenin alanına oranı. Bu durumda boyalı bölgenin alanları toplamı 4S olmadı mı? Oldu. Tüm altıgenin alanında tüm S'leri toplarsak 6S gelecek. Bu durumda S'ler bunu götürdü. Geriye kalan 4 bölü 6'yı da eğer ki ikileri sadeleştirirsek 2 bölü 3, yani sorunun doğru cevabı Ceyhan gelmiş olur. İkinci soruya geçelim. Çıkmış sınav sorusu. Beyza mutfak tartısıyla bir su bardağını önce boş bir şekilde, yani şurada, ardından tamamen suyla dolu ikinci şekil ve son olarak da içinde bir miktar suyla tartıyor. Şimdi bir kere sorunun kalanını okumadan, eğer ki ben burada boş bardağı tartıyorsam anladığım şey şu: boş bardağın ağırlığı bir kere 280 gram gelmiş. Onu bir kere bir söyledik. 280 gram. Ardından bardakla beraber silme, yani full suyla doldurduğum zaman ne gelmiş? 400 gram gelmiş. Zaten boş bardağın ağırlığı 280 gram değil miydi arkadaşlar? O zaman niye bu kap burada 400 gram geliyor? Demek ki içindeki suyun bütün ağırlığı 120 grammış ki 280 ile 120'nin toplamı 400 gelmiş. Sonra bir de ne yapmış? Bardağa bir miktar su koymuş ve bardağın içindeki suyla beraber tüm bardağı 355 bulmuş. Biz zaten boş bardağın ağırlığının 280 olduğunu biliyoruz. O zaman tüm ağırlıktan eğer ki boş bardağın ağırlığını çıkartırsak geriye kalan 75 gramın ben burada ne olduğunu söyleyebilirim? İçindeki suyun bir miktar suyun ağırlığı olduğunu söyleyebilirim. Buna göre son tartma işleminde bardağın kaçta kaçı doldur diye soruyor. Son tartma işleminde bardağın içindeki su ne kadar? 75. Peki bardağın tüm alabileceği su ne kadar? 120. Bu durumda eğer ki 5'leri sadeleştirirsek 15 yukarıdan 24 aşağıdan gelecek. Bir de 3'leri sadeleştirin. 5 yukarıdan 8 de aşağıdan geldi. Yani sorunun doğru yanıtı Edirne gelmiş oldu. Evet, geldik 3. soruya arkadaşlar. Şimdi soruda bana ne diyor? Devrelerde aynı renkteki pillerin voltları birbirine eşitmiş. Ve devrelere bağlı voltmetreler devredeki tüm pillerin toplam voltlarını gösteriyormuş. Tamam, burada iki tane mavi bir tane sarıyı 9.8 olarak söylemiş bana. Sarı pillerin voltu mavilerin 3'te 1'ine eşitmiş. Bunu hemen bir yazalım. Sarıların voltları mavilerin 3'te 1'ine eşitmiş. Bunun paydasında gizli bir var. Bir içler dışlar yapsak o zaman 3 tane sarı bir tane mavi eşit gelmeyecek mi? Gelecek. Dolayısıyla ben burada gitsem sarıya 1x versem otomatikman mavi kaç x gelmiş olacak? 3x volt gelmiş olacak. Şimdi bak, soldaki bilgiden biz bir kere 2 tane mavi ile Bir tane sarının toplamının 9.8 olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman mavi gördüğüm yere şurada 3x yazsam, hani yukarıda bulmuştuk ya. Sarı yerinde 1x yazsam, soldan 6x, sağdan 1x geldi. Totalde 7x eşittir 9.8 ise iki tarafı da ben burada 7'ye bölsem bu durumda x'imizin kaç gelmesi lazım? 1.4 gelmesi gerekiyor. Şimdi bundan sonra benden ne istiyor? İkinci devrede kopmuş olan kablo devreye bağlanırsa voltmetre kaç voltu gösterir? Yani kısaca şunu istiyor. 1 mavi artı 3 sarı kaç volta eşittir diye soruyor. Sen bir mavinin zaten 3x olduğunu biliyorsun. Bunu bir kere yazdım. Artı sarılarında 1x olduğunu biliyorsun. O zaman 3 çarpı x'ten 3x de buradan geldi. Toplamı kaç x yaptı? 6x. X 1.4 değil mi? 1.4. Bir de bunu 6 ile çarp. O zaman 8.4, yani sorunun doğru yanıtı Edirne gelmiş olur. Tamam. Geçiyorum dördüncü soruya. AB, BC, CD eşit aralıkları bana ifade ediyormuş. B 4 bölü 9'muş. C'miz 4 bölü 3 noktasıymış. Buna göre CD aralığı 4 eşit parçaya ayrıldığında. Şimdi bakın şöyle düşünün. Hani 4 bölü 9'da 4 bölü 3 boş verin de. Ben size şurasını 1 verseydim, burasını 5 verseydim. O zaman sen bu aralığı nasıl bulacaktın? 5'ten 1'i çıkartarak bulmayacak mıydın? Dolayısıyla ben burada eğer ki 4 bölü 3'ten 4 bölü 9'u çıkartırsam BC aralığını tamam bulmuş olmayacak mıyım? Bulacağım. Bunun da paydaları birbirine eşitleyebilmek için 3 ile genişletelim. Dolayısıyla 12 bölü 9'dan eğer ki 4 bölü 9 çıkarsa geriye kaç kaldı? 8 bölü 9 kaldı. Ve dikkat edin şu bilgiye. AB, BC, CD hepsi eşit aralıklar. Yani ben BC'yi 8 bölü 9 bulduysam o zaman dikkat edin CD de 8 bölü 9 gelmek zorunda. Ve dikkat edin CD kaç eşit parçaya ayrılmış? 4 eşit parçaya ayrılmış. Peki bu 4 eşit parçaların hepsi 8 bölü 9 ise bir parça kaç gelmek zorunda? Yani şöyle düşün. 4 parçanın totali diyelim ki 12. O zaman bir parça kaç gelmek zorunda? 3 değil mi? İki tarafı 4'e bölmedim mi? O zaman burada da 8 bölü 9'u 4'e bölmek zorundasın ki bir parçanın uzunluğu gelsin. Dolayısıyla payı sabit tutup eğer ki paydayı da ters çevirip çarparsak dikkatli olun 4 ile 8 sadeleşti. 2 bölü 9 sadece bir parçanın uzunluğu geldi. Peki C'den sonra X'e gelebilmek için buradan buraya totalde kaç tane parça var? 3 tane parça var. O zaman sen 4 bölü 3'e 3 tane şu parçaları eklersen kimi bulmuş olacaksın? X'i bulmuş olacaksın. Dikkatli ol. Zaten 3 ile 9 şurada sadeleşti. 3 kaldı. 2 bölü 3 ile de 4 bölü 3 toplarsak 6 bölü 3'ten sorunun doğru yanıtı Edirne 2 gelmiş olur.
Aşağıda yan yüzeyine içinde kalan mürekkep miktarını gösteren eşit aralıklarla bölünmüş bir ölçek yerleştirilmiş olan kırmızı mürekkep tükenmez kalem gösterilmiş. Tamam. Kalemin kapağı şekilde gösterildiği gibi arkası takılarak üzerindeki ölçeğin bir kısmını kapatmıştır. Kalemin kalan mürekkebi tüm kapasitesinin 1/4'üne eşitse, bu durumda ölçeğin ne kadarını kapağın altında kalmıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar dikkatli olun. Şuradakilerin her biri bir kere eşit bölmeye ayrılmış ya. Ben bunların her birine gitsem x desem mesela. Şunların her biri x olsa bak. Buradan şuraya kadar dolu bölme yok mu burada? Peki kaç tane eşit bölme var burada? 1 buradan 2, 3, 4, 5, 6. Yani şu an dolu olan kısım totalde bir tanesi 1x ise 6 tanesi 6x değil mi? 6x. Ve bize ne bilgi vermişti şurada? Kalan mürekkebin tüm mürekkebe oranının 1/4 olduğunu söylemişti. Yani tüm mürekkep kalan mürekkebin 4 katı mı olmak zorunda? Bu durumda ben bunu 4 ile çarparsam tüm mürekkep kaç gelmiş oldu? 24x gelmiş oldu. Tamam mı? Ya da içler dışarıdan bunu bulabilirdik. Şimdi benden neyini istiyordu? Ölçeğin ne kadarı kapağın altında kalmıştır? Bak. Şuradan şurası. Zaten ölçeğin görülen kısmı değil mi? Görülen kısmı. Onu bir sayalım. Zaten burası 6x'ti. Dikkat et. 7, 8, 9, 10 buradan. 11, 12, 13, 14, 15 buradan. 1 de buradan 16. Ya da 5'er 5'er sayarsın öyle bulursun. Fark etmez. 5, 10, 15, 1 de buradan 16. 16x'i gözüküyor. Yani bu durumda 24x varken tüm mürekkep, tüm kalem 24x iken 16x görülüyor ise bu durumda görünmeyen kısım geriye kalan 8x değil mi? 8x görünmeyen kısım tüm kalemin ben 24x olduğunu biliyorum. O zaman görünmeyen kısmın tüm kaleme oranı da bana 1/3'ü verecektir. Çünkü benden neyi istiyordu? Ölçeğin ne kadarı kapağın altında kalmıştı diye soruyordu. Yani sen ne yapacaksın bu durumda? Kapağın altında kalan kısmı tüm mürekkebe yani tüm kaleme oranlayacaksın. O da 8x bölü 24x'ten 1/3 yani Bursa yapmış oldu. Altıncı soru. Sayı doğrusunda A ve B değerleri arasında hangisi yer alabilir? Bak bir kere bu tarz sorularda ya payları ya da paydaları eşitle. Şunun paydasını bir aynı yapmaya çalışalım. O zaman bu kesri bir 4'e genişletelim. Yani bu kesir aslında dikkat et 8 bölü 12 değil mi? 8 bölü 12. Hangisi 5 bölü 12 ile 8 bölü 12 arasında yer alır diye soruyor. A şıkkından başla. Peki hocam nasıl anlayacağım ben bunu? Ya paydaları işlemeye çalışacağım. Şimdi 1 bölü 2 ile hani şuradaki ifadenin paydaları 12 ya. Paydası aynı olması için ben bunu bir 6 ile genişletsem o zaman bu kesir 6 bölü 12 olmaz mı? Olur. Peki 6 bölü 12 5 bölü 12 ile 8 bölü 12 arası değil mi? Arasında. O zaman sorunun doğru yanıtı Adana gelecek. Bak diğerlerinde eğer ki paydaları veya paydaları işlesem arasında mutlaka çıkmayacaktır, tamam mı? Geliyorum 7. soruya.
Emel içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekildeki verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki 2 litre kısmını önce 4 eşit parçaya, sonra da her bir parçayı 5 eşit parçaya bölerek ölçeklendiriyor. Şunu demek istiyor. Totalde ben bunu ayrı ayrı 4 eşit parçaya böldüm ve her bir parçayı da 5 eşit parçaya ayırdım. O zaman şöyle diyelim. Şu parçalardan her birine bak, şu ufak olan yere x versek. O zaman bir bölüm sadece tek başına 5x gelmiş olmayacak mı? Olacak. Bunlarda totalde kaç tane var peki? 4 tane 5x var. O zaman toplam tüm şişemiz totalde kaç x geldi? 20x geldi. Ve ben tüm şişenin totalde kaç litre olduğunu biliyorum? 2 litre olduğunu biliyorum. O zaman iki tarafı ben burada 20'ye bölsem, iki tarafı 20'ye bölsem, x'imiz 2 bölü 20'den 1 bölü 10 gelmez mi? Gelir. Ne diyor bana soruda? Emel içindeki 2 litre su bulunan şişesindeki suyun bir kısmını içtikten sonra bu görünüm elde edilmiş. Bu şişeden kaç litre su içmiştir? Şöyle bakalım o zaman. Bu şişeden şu anda kaç x su eksildi bak. Buradan bir kere dikkat edin, direkt 5x eksilmiş. Şuradan totalde 1, 2, 3. Toplamda 3x de buradan. Yani totalde 8x eksilmemiş mi? Ben zaten x'in 1 bölü 10 olduğunu biliyordum. O zaman 8 çarpı 1 bölü 10'dan ikileri sadeleştirin. 4 bölü 5 kadar su eksilmiş. Yani 4 bölü 5 litre kadar su içmiş Emel. Yani doğru yanıt Edirne gelmiş oldu. Geliyorum 8. ve son soruya bu testte. Şimdi ne diyor bana soruda? Bir kere grafikte bir haftada hafta başından o günün sonuna kadar yapılan tüm ürünün satışları gösterilmiştir. Eğer ki bu soruda bir sıkıntı yaşadıysanız şu an birazdan söyleyeceğim şeyi atladınız demektir. Bak, burada pazartesi yazarken adam ne demek istiyor bana? Sadece pazartesi satılan ürünleri söylüyor bana, tamam mı? Geliyorum salıya. İşte bakın burada salıyı yazarken bu 40 sadece salı değil arkadaşlar. Sorun başı ne diyordu bana? Hafta başından o günün sonuna kadar. Yani burada salıda 40 yazması demek aslında hafta başından salının sonuna kadar. Yani aslında pazartesi artı salının bana 40 olduğunu söylüyor. Ben zaten pazartesinin x olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. O zaman x'i karşı aktarırsam salıya tek başına ne kalmış oldu? 40 eksi x kaldı. Muhtemelen bunu atladınız. Çarşambaya gelirsek bakın burada çarşambanın gösterdiği y derken aslında bu çarşamba tek başına y değil. Çarşamba aslında bu y ifadesi hem pazartesi hem salı hem de çarşambanın toplamı y. Bakın ben salıdan zaten şu salıdaki 40 ifadesinden pazartesi ile salının toplamı 40 olduğunu biliyor muydum? Biliyordum. Bu 40 sa direkt karşı aktardım. O zaman çarşamba da tek başına ne gelmiş oldu? Y eksi 40 gelmiş oldu. Şimdi soruyu okumaya bir devam edelim. Diyor ki bana salı günde yapılan satış miktarı yani 40 eksi x.
Pazartesi günü yapılan satış miktarının yani x'in 1 bölü 3'üne eşitmiş. İçler dışlardan x'imiz eğer ki 120 eksi 3x geldiyse bu durumda 4x'imiz 120 yaptı. X'imiz de kaç gelmiş oldu? 30. Yani pazartesi günü 30 satış yapmış. Çarşamba günü 40 eksi 30'dan 10 satış yapmış. Devam edelim. Çarşamba günü yapılan satış miktarı salı gününde yapılan satış miktarının 1 bölü 2'si yani yarısı. Ben salı günü ne kadar satış yapmıştım? 5. O zaman çarşamba günü yapılan, ben salı günü 10 satış yapmıştım. Ama bunun yarısı kadar çarşamba günü satış yapacakmışım. Yani y eksi 40 kime eşit olmak zorunda? Onun yarısından 5'e. Bu durumda y de kime eşit olmak zorunda? 45'e. Y 45, x 30 geldi. X'in toplamı da 75 yani Edirne yapmış oldu. Evet, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.